Mesela ilkokulda at yarışı gibi koşturulmaya başlarız. Zannederiz ki bu ortaokulda, lisede bitecek zannederiz. Ardından üniversite sınavı başlar. Üniversite okumaya başlarız. Zannederiz ki üniversiteden sonra rahatlayacağız zannederiz. Üniversite bittikten sonra KPSS başlar. KPSS'den sonra zannederiz ki artık rahatlayacağız zannederiz. Memur oluruz, bulunduğumuz memleketten başka bir memlekete göç ederiz. O memlekette yeni bir ev tutmak, yeni bir düzen tutturmak, yeni insanlarla tanışmak, yeni kültürünü öğrenmek derken zannederiz ki bu da geçecek zannederiz. Ardından bir de evleniriz, eşimizle anlaşamayız, sorun yaşarız, problem yaşarız, sıkıntı yaşarız. Tam bu sırada bir de çocuğumuz olur. Deriz ki işte çocuğun kıyafetiydi, beziydi, tam düzene tutturduk deriz. Hakem offside çalar, ataman çıkar, başka bir ile gidersin. Bu sefer çocuklar büyümeye başlar. Ardından çocukların okullarıydı, liseleriydi, kınalarıydı, düğünleriydi, onlara bırakacağın mirastı, torunlardı derken hayat bir anda bitiverir.